Oyunun kendisi yeni bir oyun değil. iki bin on sekiz çıkışlı Mars'ta hayatta kalma mücadelesi gerçekleştirdiğiniz kaynak toplamadır, işte kolonileşmektir, e, insan yönetimidir, bir sürü detayı barındıran kapsamlı bir strateji oyunu. E, bir videosunu, serisini gerçekleştirmemiştik. Ta ki oyuna resmi olarak bir Türkçe dil desteği eklenene kadar. Paradox firmasının yayıncılığını üstlendiği bu oyuna evet resmi olarak bir Türkçe dil desteği eklendi. Oyunun yapımcısı kendileri değiller. Bir, iki tane stüdyoyla çalışıyorlar gördüğüm kadarıyla bu oyunu yaptırdıkları. Ancak yayıncılık da olsa, öyle de olsa, böyle de olsa biz Paradox oyunlarını, strateji oyunlarını seviyoruz, oynuyoruz. Ve e, Türkçe dil desteğinin de bulunması bizim en büyük arzumuz oyunlarına, geçmiş oyunlarında da, gelecek oyunlarında da beklentimiz bu yönde. Ve bu tür adımlar değerlidir. Bunu da desteklemek açısından bir seriyi gerçekleştirelim diyorum YouTube kanalımızda. Umarım faydası da dokunur. E, şu anda oyun Steam mağazasında indirimli, ek paketi de indirimli. Dilerseniz oradan satın da alabilirsiniz. Şimdi burada tabii seçenekleri isterseniz değiştirebilirsiniz. Bu da oyundaki zorluklarınızı arttırabilir. Şu an bizim bununla alakalı çok fazla kasacak bir derdimiz yok. üç tane rakip koloni belirlesin. İşte diğerlerinde ne yapıyorsa yapsın. Ee, ilerleyen zamanlarda tabii ki oyundaki deneyimimizi de arttırdıktan sonra farklı durumlara girişebiliriz eğer istekli olursa, ama şimdilik böyle bir başlangıçta ben oyunuma girişimi yapıyorum. Yani böyle bir koloni ismimiz olacak bizim. Efendim ondan sonra bu tür kaynağı, evet zaten olarak hepsini aldın. Bunların hepsi bana da lazım. İleride de hemen alışverişlere başlayacağız. Hızlı bir şekilde kalkınmak için. E, tabii yakıt vesaire o işleri halletmemiz lazım. Arkadaşlık demiş. Bunu da alçaklık diyelim o zaman. Japonya neredeyse dönüm noktasına ulaştı diyor söylenti. Bu benim rakiplerimden biri o zaman. Yani bunu... Ha, rakiplerim bunlar mı şimdi? Japon kolonisi, Hindistan kolonisi, Brezilya kolonisi. üç tane koloni var. Güzel. Burada Paradox falan çıkıyordu mesela. Paradox interaktif. Çıkaydı işgal ederdik, iyi olurdu da işte. Şimdi ben bu devletleri işgal etmek istemem yani. Öyle bir derdim yok. Saygıdeğer dostum. Bunun için ne gerekli? Beton gerekli. Beton var mı? Bak beton yetmedi mesela. Nasıl olacak şimdi? Haydi buyurun bakalım. Beton buradan çıkacak. Önce çıkacak. Ancak elektriği bir bağlayalım. Ondan sonra çıkmasını değerlendiririz. Şuradan bağla. Kontrol edebilir. Bütün merkezi noktalara bir drone istasyonu dikmen akıllıca olur. Ha, yani buraya dikmem gerekiyor. Tamam, ben onu farklı yerlere dikmem gerekiyor diye düşünüyordum. Ama diyor ki bu böyle daha mantıklı olur. O zaman sen öyle diyorsan seni mi kıracağız? Ayıp ediyorsun.
Bunu böyle yaptığımda bak şunlar birbirine yakın diye otomatik bağlantı yapıyor. Burada bağlantı yok. Birbirine yakın yaptığın anda anında şey yapabiliyor. Elektriğini alıyor. Güzel. Dip dibe kurmak daha mantıklı yani genelde. En azından şurada kablo bağlantı işleriyle uğraşmak istemiyorsak diye. Yakıt. Yakıt rafinerisi. Aa, kuramıyorum. Almamış mıyım yakıt rafinerisi? Keşke alsaymışım ya. Ee, o zaman sipariş verelim. Hemen sipariş verelim. Kargo. Abi bize yakıt rafinerisi lazım. Prefabrik. Şöyle yakıt. Bir tane ver bize. Sudan üretiyor. Ondan sonra bana ne lazım kısa vadede? Elektronik aksam fabrik. Hazır gitmişken bunları da al gel. Boşa gitmiş olma. Şunu ver. Şunu ver. Bir tane daha drone istasyonu ver. Hani boşa gitmesin diye diyorum. Böyle gidiyor. Bir şeyler alıp gelsin. Alçak. Aa. Ne tuhaf ya. Bunu böyle boşu boşa kendi kendine bağladık. <laughs> Peki bunu nasıl yıkıyorduk? Yıkmasının bir tuşu vardı ama kim bilir nerede o şimdi o tuş. Alçak tuş. Neyse ilerle bakayım. Hayda. Nasıl yıkmıştık ya? Onu göstermişti de. Parçala. Ha. Mesela şöyle yap. Lan o robot mu? Hayır. Robot elleme. Hayır. Lan nasıl iptal edeceğim? Robotu parçalama. Yorumu değiştir. Yanlışlıkla tıkladık. Oğlum parçalama sakın. Ne oldu şimdi? İptal edebilir mi? Hayda. E, tıklıyorum. Olmuyor. Abi drone'u parçaladık ya. Parçalama yok mu peki? Yarısı iade edilir. Oğlum bana drone par Abi parçalama parçalama. Çalıştırıyorum işte lan, parçalama. Dur bakayım. Bilgi yok mu? Toz. Yo. Görünümü değiştir. Abi. Yinelenmemiş. Yeniden ata. Ha. Tamam ya. Ha. Evet evet evet. Tamam. Böyle böyle çözüldü. Güzel. Şimdi abi ben bunu da gittim dibine yaptım bilerek ama bu işime yaramadı mesela. Enteresan bir bilgi oldu bu. Bunu boşa kurduk yani şimdilik. <laughs> <laughs> Robotlar. Şurada metaller vardı. Neredeydi onlar? Oğlum bunları toplasanız azıcık. Size zahmet. Şimdi bizim kargo uçağı geliyor yolda. Bir yakıt fabrikası şeyini getirsin. Yakıt rafinerisi. Onu bir bağlayalım. Ondan sonra. O bu su kulesini yıkıyorum ben o zaman. Bunun burada durmasına gerek yok. Bunu yık. Bunu yapmadan da şuradan da yapılıyor zaten değil mi? Güzel. Ne oldu şimdi? Aa, sadece burası var. Dip dibe yapmanın zararı işte. Ya. Ya. Ya çünkü yaptığımı hatırlıyorum. Dip dibe yaptık. Tabii. Sanki başka yer yokmuş gibi. Ondan dolayı böyle oldu. Bekle, o ilgileneceğim seninle. Boru. Hadi bakalım. Boru mu bu? Bunu buraya nasıl yerleştireceğim şimdi ben? Ulan. Abi şuradan getir onu. Tamam, bağlı değil de biraz karışık oldu burası. <laughs> Olabildiğince berbat kentleşme faaliyetimiz devam ediyor. Peki bunu buradan ek alsam kurtarır mı bizi? Herhalde kurtarıyor. Bak sonra olmadı falan deme ha, alçak. Buraya bak abi, üstün ya. Üstün mühendislik harikası. Bekle kardeşim, ne yükü ya. Bu ne şimdi? Bu inatla alçaklık gitmek istiyor bir yerlere. Dur be oğlum ya. Hayret bir şey. Daha yeni geldin. Ya da şey, evet buraya da yeni geldin. İlla öteki senden sonra geldi diye o yeni olamaz yani. Sen de yenisin. Bana şimdi burada ayak yapma. Canını çok fena yaparım. Hepsine bağlandı. Güzel. Bunda niye depolanıyor polimer? Bize indirsin dep şeyleri. Alçak. Bu gitsin. Git sen. Alçak git. Git bir daha gelme. Terbiyesiz adam. Şimdi burada üretimimizi yapıyoruz abi. Ne kadar su çıkartıyor bu terbiyesiz? beş tane üretiyormuş. Güzel. Gayet güzel. Depo yavaş yavaş dolacak. Şimdi kardeşim, canım kardeşim. Biz sanırım tesisimizi hazırladık. Bundan sonra insanların gelebileceği kıvama getirmem lazım galiba. altı. Güzel. Bunun deposu full herhalde. Hayırlı işler. Bu da mı gitmek istiyor? Ya ben bunları göndereyim mi? Bana burada durmasının bir zararı var mı? Drone yükü. Normal. Git. Git sonra pişman olmayayım bak. Alçağa bak ya. Elektrik yok diyor. Bekle, elektrik getiriyorum sana. Hemen kabloyu döşeyelim. Kablo. Buna dokunduğu anda hepsine elektrik vermesi lazım. Doğru mu? Bak ondan sonra aramız bozulmasın. Bunları da bağlıyorsun değil mi?
Görelim bakalım. Önce bağlansın da. Vatandaş gelecek, çalışacak, ondan sonra polimer üreteceğiz. Başka türlü olmaz bu iş. Bunların memnun olacağı yapılar yapılabiliyor. İşte yok efendim işte kreştir bilmem nedir. Daha çocuk yok ortada ama. Çocuk parkı. O da polimer istiyor. Lan ne oldu? Oha! Lan! Ne yaptın? Abi benim yıkamadığım su kulesinin üzerine meteor düştü ya. <laughs> Eğlenceli olur dedik de. Acaba düşmanlar atom bombası mı attı? Ne yaptı lan bu hainler? Alçak. Buraya bak. Aa. Al işte dronlar bir de burada çalışırken oldu ha. Bu çalışıyor. Bunu onaramıyor mu bu? Ne oldu şimdi buna? Yok abi bu kullanılamıyor. Bunu tamir et. Evet. Tüh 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 tüh. Şu hale bak ya. Robotlarımız mı kuruyor? Para mı istiyor bu? Ne para, para mı istiyor bu? Yoksa şey mi? Para diye bir şey metal e, nadir kaynak var, onu mu diyor? Para bende çok canım, yirmi dört milyar para var, hayret bir şey ya. Para istemiyordur herhalde. Ulan burası nasıl bir yer böyle sürekli meteor yağıyor? <laughs> Hayda. Şurayı niye gösterdi özellikle? Bir imleç koymuş buraya. Önemli bir şey var galiba burada. Prop bul bakayım buraya hemen. Hayır öyle değil. Prop. Tamam abi. Tıklıyorsun buluyor bu. Bunlar ne iş yapmış? İki tane beton sondajı yapmış. Ben neler yapmışım? Ben bir sürü şey yaptım ya. Bunlardan zengin olmam lazım. Bakayım. Parası yok. Gariban işte, ne yapsın işte, fakir ya. Hale bak. Ben ondan zenginim yani. He, yarayasın ya. Bunlar hep fakir. <laughs> Hepsini ilhak edebilirim. Param var. Bol bol. Devam. Ama işte bak. Gıdayı niye boşaltmadı mesela? Adam aldı gıdayı gitti. Ah. Buyur gidiyor. Oğlum gıdalar gitti la. Alçak. Şimdi robotumuz geldi. Şey uçağımız geldi. Roketimiz. Bir tane ismini doğru tutturabilirsen başaracağız. Şimdi yavrum nem sıvılaştırıcı getirttik bol bol. Tamam mı? Bunu getir. Buraya kur mu? Kablo bağlantısı yok diyor. Buradan depoya bağlanabiliyor zaten. Kablo bağlantısı var. Yani ekstra kabloyla mabloyla uğraşmayalım diye diyorum. Kablo kullanmak, kablo arttıkça sıkıntı büyüyor. Ay canım abicim. Çoklamayalım, direkt bağlayalım geçelim. Evet. E bu nasıl çalışıyor şimdi?
Ha, işte, demen lazım çünkü. Onu diyorum. Nasıl oldu bu iş diye. Hangi engel var orada? Abi kendisi kendisine engel oluyor ya. Gel bakayım böyle. Buradan al. Niye çapraz gidiyor bu? R ile dön. Evet abi. R'ye bassaymışız problem olmayacakmış. Tamam neyse. Öğreneceğiz. Oynaya oynaya öğreneceğiz. Engel mi var? Dronları burada kullanamıyorsun diyor. Şöyle yapalım. Taşıma kaşif yok. Kumandan. Gel bakayım buraya. Kumandan gelsin. Bak dronlar biniyor şimdi ona. Ha, böyle ürettirebiliyorsun. Ama burada ihtiyaçları getirmesi lazım bir de. Lan ne oldu? Ya böyle bir sıkıntı var bunda. Al işte ya. Hepsini mi topla diyeceğim ben? Eee. Abi onayla mı? Yok ya bu bu kötü işte ya. Hepsini topla abicim ya. Al işte. Kaç oldu? seksen olana kadar bekleyek. Kaç? Var abicim, depo dolu. E burada mı bu kadar var? E doğru, otuz tane varmış burada. O zaman geri kalanını aşağıdan alacağız. Dur o zaman. Polimer al. Sen ne yapıyorsun? Dur bir. Polimer alacak. Bak işte bunlar abi, bu bile çok detay ya. Samimi söylüyorum, çok detay bu. Ama bunun limiti var işte. otuz tane taşıyabiliyor sadece. Ha. Getir. Getir buraya. Yeter. Fazlasını alma alçak. Ah. Metal. Kaç metal var burada? otuz tane. Tamam, doldurabildiğin kadar doldur. yirmi tane mi gerekiyor? Neydi işte? Aldın mı hepsini? Gel. Yetmedi varacağı. Getir. Bir tane eksik kaldık ya. Alırız artık. Böyle işte sürekli bununla uğraşmak biraz sıkıntı. Yetenek tamam. Başarı, yetenek vesaire. Tamam anladım. Ki var. O bile var abi. Öyle bir detay bile koymuşlar oyuna. Ben anlamadım gitti. Oyunda ekledikleri detaylara bak ya. Kişilerin özellikleri bile var. Metal almış. Niye indirmiyorlar? Ee, kaşif bu. Dronlar nerede? Oğlum alsanıza kaynağı. Hayret bir şeysiniz ya. İlla bana mı söyleteceksiniz bunları? Yapsanız oğlum şunu. Abi metal mi alıp geldim? Ay, ben aklıma tüküreyim ya. Of. Hay. <laughs> E, yaşanmadı gitti faydasızca. Gel buraya, bırak ya şunları.
Kaynağı alma. Şunu seç. Kaynağı boşalt buraya lütfen. Bakalım başımıza nasıl bir iş gelecek bu sefer. Evet, şunu bir tamamlayalım artık. Aylardır, yıllardır beklediğimiz, metal çıkaracağız diye kendimizi kaybettiğimiz yapımız sonunda kuruluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten gözlerim doldu şu an. Çok mutluyum. Bu arada kaynaklarımız gelmiş. Alçaklık kaynağımız. İndir kardeşim bunları buraya. Devam et. Bir de bana ne lazım? Metal. Nadir metal. Bu. Buraya kur. Hadi bakayım. Evet. Şimdi nereye gidiyor bunlar? Yaşam des- desteği yok. Nasıl yok? Kubbe yok. Ney? Yaşam desteği bulunmayan. Elektrik yok. Doğru. Yalan değil. Bunun elektriği yok şu an. Arkadaşlarım. Ha, kaynağınız yok değil mi? Doğru. Doğru. Kaynağınız yok. <laughs> Tek tek uğraşmak işkence oluyor. Doldur kardeşim. Doldur kardeşim. Doldur be kardeşim. Doldur. Hoş kalmasın bize ya. Ah. Kendi kendine mi bağlandı bu? Ölen hayret bir şeysin ya. Şuraya mı bağlanıyor sadece? Ah. Alçak. Bağ olsun, öyle güzel görüntü olsun diye öyle bağladım. <laughs> Şunu bağlayın önce oğlum bunu ya. Şunu niye yaptınız alçaklar? Yanlışlıkla hemen tıkladık diye yani yaptın hemen bunu. Şunu yapsan önce be kardeşim ya. Al. Çalıştı. Buyur. Değerlendirecek, izin verecek ondan sonra. Hadi bakalım. Bir sürü yer var çalıştıracağımız. Yok, insan bulamıyoruz. Bir de diyorlar işsizlik var. Nerede? Bak. Bol bol iş var, adam bulamıyoruz çalıştıracak. İşleri beğenmiyorlar. Bakayım geliyor mu bunlar? Biniyorlar mı? Kumandan takıldı oraya ya. Çıkmıyor oradan. Gelsene abi. Ne? Abi kumandan takılmış buraya. Nasıl olacak bu? Aha. Böyle bir şey olabiliyor mu oyunda? Hayda. Ya bu, bu nasıl bir şanssızlık ya. Gitmiş baksana, burada takılmış kalmış gitmiyor. Oğlum içeri gir bari. Tamam, sağ tık yapıyorum. Ha, shift'e bu arada kullanarak doğru. Kaynağı ama kaynağı alması lazım. Bekle onu şey. Bak geçemiyorum ha, kaldı burada. Geçmiş olsun. Buyur. Bana bir tane daha kumandan lazım şimdi. Ne yaptın sen? Ulan oğlum bunu yok et dedim ya. Ya. <laughs> Nereye gidiyor bunlar? Oğlum nereye gidiyoruz? Lan! Lan şunu yapacaksınız. Ya. <laughs> Aa, abi bunu inşa edene kadar canımız çıktı bizim ya. Yapma gözünü seveyim. Bir daha beni getirtme bak oraya. Yok oradan kaynakları bul getir bilmem ne. Al işte ya. Beğendiler mi? Okumadım. Onaylandı. Kolay koloni onayı tamam geçildi de. Abi bir saniye ya. Vallahi mi? <laughs> Allah'ım ya Rabbim, yeniden toplayacağız ya. <laughs> Of. Beni bitirdin ya. Gel şuraya gel. Bu bozuk mu şu an? Acaba? Ulan oğlum bu da yıkılmış. Allah Allah. Bu ne abi? Kumandan. Gerçi kumandanlık bir şey yok. Doğru doğru doğru. Neredeydi o? Beynim yandı. Yemin ediyorum beynim yandı. Şunu götür. Bu gitsin tamam. O gitsin. Yürü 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 çabuk. Defol. Heh git. Nerede taşıma? Gel buraya. Ne lazım? Yine bunu kuracağız abi. Yandık ya. kırk tane. Po yok ki zaten. Nereden alacak? Ee, kim boşaltacak bunları? Aslanım benim. Evet. İçeride hemen ev yapıyoruz. Yaşam kompleksi. Engel mi var? Kim engel oluyor abi buna? Küçük mü geliyor bu? Ee, bir tane daha mı yapacağız? Apartman yapalım abi. O da mı olmuyor? O da, ona da mı engel var? Samimi söylüyorum. Çok uğraştırıcı bu ya. Ee, ne buldu bu arada? Metal. Şu bir bitsin bakayım ya. Bu buraya girebilecek gibi aslında. Niye böyle oldu? İlla böyle büyük bir şey mi yapacağız? Ama ilk oynadığımda sanki bunu istedi. Temel yapsan yeter diyordu. Ona istinaden yaptım zaten. Millet geliyor şimdi yolda. Hadi bakalım. Of, yakıta bak yalnız. Öf be. Ee, ama şey eksik. Aksam eksik bu sefer de. Evet, yaptın abi bunu yine ama Ha? Of. Var ya. Yandık dedim ya. Samimi söylüyorum, yandık dedim yani. Nerede bu? Hayda. Bunları şimdi robotu nasıl getireceğiz? Kumandan gelecek buraya. Gel. Ellerini böyle ya işte efendim biz buraya geldik oturmaya, çalışmaya mı geldik demesinler, yapsınlar evi. Bak ev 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 diye geliyorlar. Ha? Yap şimdi bunu. Nereye gidiyorsun? Çalışmaya başlıyorlar hemen. Bak görüyorsun ne kadar çalışkanlar ya. Burada ne ihtiyaç var? Bina arızalandı. Lan bu bina çalışmadı ki. Abi binayı çalıştırmadık ki daha. Yavrum, abicim. Abicim, abicim. Abicim. Binayı çalıştırmadık be abicim. İyi de bu şimdi makine parçasını nereden bulacak? İki tane. Yürü. Çile. Yaşam desteği yok. Niye yok? Yeterince oksijen yok. Hadi buyur bakalım. Bir de o çıktı başımıza. <laughs> Ya bu bu ne? Bu da mı arızalandı? Hayda.